Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Ya ne dinleyeceğim ya?
Ben yalan söylemem, herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem lütfen. Yalan değil, doğruyu söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ya gelir misin lütfen?
Like a track me, Give me the pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it the right, we go click clap. Ooh. I run that bitch like I'm over this.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'deki VIP'min <laughs> bitiş anlarını çekemeyeceğiz çünkü 2 gün kaldı. Neyse arkadaşlar, bu videoda MSP'de VIP dileneceğiz. Çünkü neden dileniyorsunuz falan derseniz VIP'min bitmesine 2 gün kaldı. Sohbet odalarına gidip diyeceğim ki arkadaşlar bana VIP ol. Arkadaşlar bakın, geçen videoda hep 500 fame çıkıyordu biliyorsunuz değil mi? Ama artık 6000 fame çıkacak. 500 fame çıkarsa YouTube'u bırakıyorum. 500 fame çıkınca YouTube'u bırakacağım. Söz. Lan. Neyse oğlum, videoda orayı keserim. Şu hesaptan bir 6000 fame çıkarayım ya. Editlerim ya ben. Allah Allah. Nasıl 500 çıktı ya? Şimdi YouTube'u da bırakmak zorundayım. Bundan da 500 çıkarsa artık. Yani yok artık ama 6000 çıkar ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 6000 fame çıkaracağım. Yani arkadaşlar geçen bir 500 çıkarmıştık. Bu kez 6000 %100 çıkacak yani onu. Allah Allah, gene 500 fame çıktı oğlum, bak videoya devam edemiyorum. Videoyu çekeceğim, 6000 fame çıkmıyor ya. Benim başka hesabım da yok ki. Mertland'in Dirip 44, neyse şu hesap vardı. Gireyim şuna bari. Bundan %100 çıkar ya. Haydi bismillah yani. Şu videoyu devam edeyim artık ya. Çıkmadı bir 6000 fame. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu kez 6000 çıkacak yani hocam, 500 çıkmayacak arkadaşlar. İyi izleyin. Geçen bir 500 çıkar. Ya yeter be.
Oğlum gene bir 500 çıksın, oyunu bırakacağım ya. MSP'yi bırak, YouTube'u bırakacağım, her şeyi bırakacağım ya. Ne lan? Söyle. Benim başka hesabım kalmadı hanım ya. Dur bakayım, var mı, var mı, var mı, var mı, var mı, var mı? Yeni hesap kuruyorum, inşallah ona çıkar ya. Allah'ım her şey mi beni bulur? 15 gündür gerizekalı kayıt olmuyor hesap, yeter be, oyunu bırakıyorum.